Grafiklerle ilgili örnekler. Uygulama bir. Yerel seçimlerde partilerin oy dağılımının oranını grafiklerle gösterelim. İlk sütunumuza parti yazalım. Diğerine ise oy oranı yazalım. Şimdi partileri yazalım. A partisi oy oranı iki bin yedi yüz. B partisi oy oranı üç bin beş yüz. C partisi oy oranı dört bin sekiz yüz. D partisi iki bin dokuz yüz. E partisi bin sekiz yüz. F partisi üç bin yedi yüz. G partisi dört bin yedi yüz. H partisi iki bin dört yüz. Şimdi bu oranlarımızla ilgili bir grafik hazırlayalım. Ekrandaki herhangi bir hücre seçiliyken standart araç çubuğu üzerinde bulunan grafik sihirbazı düğmesine tıklayalım. Grafik sihirbazının ilk adımında grafik türümüzü seçelim. Buradan pasta grafiğini seçelim. Grafik alt türünden de herhangi bir kutucuğu seçelim. Biz buradan üç boyutlu görsel efektli pastayı seçiyoruz. Ve ileri düğmesine tıklayalım. İleri düğmesiyle geçmiş olduğumuz ikinci adımda seçmiş olduğumuz pasta dilimini görmektesiniz. Burada tekrar ileri düğmesine basıyoruz. Ekrana grafik sihirbazımızın üçüncü adımı geldi. Grafik başlığını girelim. Yerel seçim sonuçları yazalım. Sonra gösterge kısmına geçelim. Burada da istersek grafik açıklamasını gösterip ya da göstermeyebiliriz. Biz burada grafik açıklamasını göstermemeyi düşünüyoruz ve işareti kaldırıyoruz. Şimdi de veri efektleri kısmına geçelim. Etiket içeriği kısmından ise kategori adını ve yüzdeyi işaretleyelim.
İleri düğmesini seçelim. Grafik sihirbazının dördüncü adımı yani son adımında ise nesne olarak seçeneğini işaretleyip son seçeneğini tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi uyguladığımız işlemler sonucunda grafiğimiz ekranda. Ekrandaki tabloda yaptığımız herhangi bir değişiklik buradaki grafiğimize yansır. Örne- Örneğin D partisinin oy sayısını iki bin dokuz yüz olarak değil de yirmi dokuz bin olarak girelim ve Enter tuşuna basalım. Görmüş olduğunuz gibi partimizin oranı değişmiş oldu. A partisinin de iki bin yedi yüz değil de yirmi yedi bin olarak oy aldığını varsayalım. Ekrandaki grafiğe tıkladığımızda grafik araç çubuğunun açıldığını görmektesiniz. Açılan bu grafik araç çubuğundan grafiğimizin şeklini değiştirebiliriz. Çubuk grafiği seçelim. Üç boyutlu çubuk grafiğini seçelim. Radar grafiğini seçelim. Şimdi de çizgi grafiğini seçelim. Şimdi de üç boyutlu çizgi grafiğini seçelim. Şimdi ise pasta grafiğini seçelim. Üç boyutlu pasta grafiğini seçelim. Halka grafiği seçelim. Üç boyutlu silindir grafiğini seçelim. Üç boyutlu koni grafiğini seçelim. Seçmiş olduğumuz grafiklerin örneğimizde uygulandığını görüyorsunuz.